Merhabalar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS yirmi altı ile birlikte yeni güncelleme ile gelen özellikler hakkında sizlere bilgilendirme sağlayacağız. İlk öncelikle Apple yeni bir güncelleme olarak iOS yirmi altı güncellemesini bizler için yayınladı. Ama iOS yirmi altı içerisinde şöyle bir işlem mevcut. Sorunlar da beta sürümünde olduğu için mevcut. Bu sorunlardan birisi hiç şebeke alamama sorunu veya aramalarda kesilme sorunu. Bir de bununla alakalı eski modemlere Wi-Fi üzerinden bağlanma sorunları gibi sorunlar oluşabiliyor. Bununla alakalı şöyle, Apple güncellediğiniz iOS yirmi altı güncellemesinden sonraki işlemlerde sizler için bu güncellemeyi tekrar geri alamıyorsunuz. Yani iOS yirmi altıyı on sekizden iOS yirmi altıya geçtiniz, iOS on sekize tekrar geri dönemiyorsunuz. Bu güncelleme sayfasında da zaten mevcut. Çünkü on sekiz güncellemesi tekrar alıma kapatıldı. Öncelikle burada iOS yirmi altı ile birlikte gelen ipuçları diye yazıyorum. Şu an benim telefonum iOS yirmi altıda. Şöyle yapacağız. İpuçları bölümüne giriyoruz. İpuçları bölümünde iOS yirmi altıdaki yeniliklere geliyoruz. Yeni akıştan tasarımı keşfedin. Yani basalım hemen. Yeni akıştan tasarımı keşfedin derken ekran görüntüsündeki oluşturduğumuz duvar kağıdını özelleştirmek için bir özellik. Kilit ekranınızda harekete geçin derken yine kilit ekranı için bir özelleştirme ekranı uygulanmış. Arka plan ekleyin dediği de yine kilit ve ana ekran için bir görünüm eklemiş. Tüm uygulamalar değiştirildi ve bununla alakalı tüm arayüz değiştirildi. Şu anda güncellememi sizlerle birlikte kontrol ediyorum. Ayarlara girdim. Ayarlarda genel yazılım güncelleme bölümüne geliyorum. iOS yirmi altı güncel diyor. Gördüğünüz gibi kilit ekranınız, ana ekranınızın yanı sıra uygulamalarda dolaşma öğeleri, denetimlere daha etkileyici, kusursuz bir deneyim kazandıran tasarımlar yapılmış. Telefon mesaj uygulamaları değişmiş, fotoğraflar uygulaması değişmiş ve kamera uygulaması ve CarPlay gibi uygulamaların içerisinde de güncellemeler olmuş arkadaşlar. iOS sürümüyle alakalı yaşadığınız sorunlarla alakalı yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilirsiniz. Diğer ve tüm videolarımızdan haberdar olmak için de YouTube kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.